Merhabalar arkadaşlar. Hobizum YouTube kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle kaldığımız yerden devam edeceğiz. Uyku arkadaşımızın yapılışına. Uyku arkadaşımızın kollarını ve bacaklarını bitirdik. Şimdi bu kol ve bacak kısmına birer sıra sık iğne gideceğiz arkadaşlar. Bunu göstermek istiyorum sizlere. En son kolumuzu örmüştük burada. Burada ipimizi koparmadım ben. Koparmadan böyle sık iğneyi nasıl yapmamız gerektiğini sizlere göstermek istiyorum. Şimdi burada bir tane sık iğne, bakın şurada burayı bitirdik. Buraya iki tane sık iğne yapmamız gerekiyor. Köşelerimiz düzgün olsun diye. Bir, iki tane sık iğne yapıyoruz. Sonra burada bir eksiltmelerimiz vardı arkadaşlar. Onun ilk sık iğnemizi ön taraftan bu şekilde, yanındakini arka taraftan alıyoruz. Evet. Burada bakın eksiltmemiz var. Burada bir tane böyle arka taraftan, sonra yanındakini arkadan alıyoruz. Burada eksiltme yaptığımız yerdeki sık iğnemizi oraya bir sık iğne yapıyoruz. Sonra hemen yanındaki eksiltme yaptığımız yerden sık iğnelerimizi böyle devam ediyoruz arkadaşlar. Buraya kadar örelim ve gelelim arkadaşlar. Şu köşe kısmını nasıl yapacağımızı göstereceğim daha sonra sizlere. Orta kısmına geldik arkadaşlar. Şu kısım. Burayı da şöyle yapıyoruz. En son buraya arkadan bir tane sık iğne yaptıktan sonra tam bu ortaya bir tane sık iğne yapıyoruz. Evet. Sonra diğer kısma geçiyorum.
Arkadan ve burada yapmış olduğum kesmelerin ucuna bir tane yapıyorum. Sonra arkadan bir tane ve kesme yaptığımız yere bir tane. Bu şekilde bütün kol ve bacaklarımızın, bütün uyku arkadaşımızın çevresini birer tane sık iğne yapıyoruz. Burada 3 taneydi. Uçlarda ilk sık iğneye 2 tane, ortaya bir tane, sonra köşedeki sık iğneye de 2 tane yaparak bütün çevresini sık iğne ile örüyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, uyku arkadaşımızı bitirdim ben. Her taraf, bütün çevresini sık iğnelerini ördüm. Bu şekilde hepsi bitti. Şimdi sıra geldi uyku arkadaşımızın kumaşını dikmeye. Onun için de ben şöyle bir poplin kumaş kullanacağım. Uyku arkadaşımızın boyutu kadar kesip bu şekilde. Şimdi bu uyku arkadaşımızın kumaşa buradan birer santim boyunda içine kıvıracağımız için kesmemiz gerekiyor. Şimdi kaymaması için şu ortadan bir tane iğneliyorum. Kaymaması için düzgün keselim diye. Birer tane de şu uçlardan iğneleyelim arkadaşlar. Düzgün olsun kumaşımız. Evet. İğneledik. Şimdi birer santim kalacak şekilde kumaşımızı böyle keselim.
Bu şekilde arkadaşlar bütün bu çevresini böyle keselim. Evet, bütün çevresini kestik arkadaşlar. Şimdi şu aralara şöyle küçük birer çintik atalım şöyle. Hafiften keselim buraları. Buraya kıvırıp içine katlamamız daha kolay olacak. O şekilde şöyle katlamamız daha kolay olması için hafiften buralara çintik atarsak daha kolay olur. Bunu kıvırdıktan sonra, kıvırıp buraya diktikten sonra isterseniz dikiş makinesiyle geçebilirsiniz. Dikiş makineniz yoksa elle de dikebilirsiniz. Şu şekilde göstereyim arkadaşlar. Makine dikişi ya da el dikişi yapmadan önce böyle bir teylersek kumaşımızı uyku arkadaşımıza dikmemiz daha düzgün olması için dikmemiz daha kolay olur. O yüzden ben önce bir tel yapıyorum. Daha sonra makinaya geçiyorum arkadaşlar. Uç kısımlarını da göstereyim size nasıl kıvıracağımızı. Böyle. Evet.
Arkadaşlar, uyku arkadaşımızın kumaşını bu şekilde dikiyoruz. Ben dikiş makinesinde dikeceğim bunu. Bir de bunun kulakları var biliyorsunuz. Kulakların içine de astar dikmemiz gerekiyor. Kumaş dikmemiz gerekiyor. Ona da şu şekilde göstereyim ben size. Ben bir tanesini size göstermek amaçlı hazırlamıştım. Bu uyku arkadaşımızın kulağı, arka kısmı burası. Bu şekilde kumaşımızı buraya yine yerleştiriyoruz kaymaması için. Ortadan bir tane iğneyle tutturabilirsiniz. Daha sonra buraları t'leyerek makine dikişi yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi ben bu uyku arkadaşımızın kumaşını t'leyeceğim. Makinede dikişini yapacağım arkadaşlar. Daha sonra da bu uyku arkadaşımız tavşanımızın patilerinin buraya nasıl ördüğümüzü göstereceğim size arkadaşlar. Ben bu uyku arkadaşımızı örerken ip koparmayayım diye kolları bitiminde buraya hemen patilerini ördüm. İp koparmayayım diye öyle düşünmüştüm. Yalnız bunu öncelikle ördüğüm için dikiş makinesinin buraya ağzı girmediği için dikmekte zorlandım. O yüzden bu uyku arkadaşımı örerken tabii tecrübe ediyoruz. Her şeyde örgümüzde bir tecrübe oluyor bize arkadaşlar. O yüzden şimdi kumaşımı diktikten sonra kolaylıkla makinede daha sonra bu patilerimizi nasıl örmüşüz onları göreceğiz, yapacağız arkadaşlar. Arkadaşlar kumaşımızı diktim ben dikiş makinesinde bu şekilde.
Gördüğünüz gibi kumaşımızı geçirdik. Şimdi uyku arkadaşımızın patilerini örelim. Bunun için de ben şöyle yaptım. Şurada 3, bakın bir bu tarafta bir bu tarafta sık iğnemizin, ben buraya bir tarafına sık iğnemizin tek tarafını alıyorum, tek kanatını. Buraya ipimi sabitliyorum ve aynı battığım yere bir tane daha sık iğne yapıyorum. 1, bakın tek kanatını alıyorum. 2, yanındakinin tek kanatını alıyorum. 3. Bu tarafa 3 tane sık iğne yaptım. Tekrar bu tarafa dönüyorum. Bu kalan tek kanatı bu taraftan bakın şurası. Buraya da 3 tane daha sık iğne yapacağım. 1, 2, 3. Burası 6 tane sık iğne yaptım. Bu şekilde. Buraya şimdi bir tane yer belirleyici gerekiyor. Onun için ben ip kullanmak istiyorum. Şöyle. Şimdi 6 tane sık iğnemiz oldu. Bunu her sık iğneye 2 tane sık iğne örerek, bir saniye. Şu bir taneydi. Bir, aynı sık iğneye bir tane daha batıyorum. 2. Yanındakine çift sık iğne. 1, 2. 4 tane sık iğnemiz oldu. Yanındakine de yine, yani 6 tane sık iğnemizi 12 sık iğneye çıkartıyoruz. Her sık iğneye 2 tane sık iğne yapıyorum.
Bu arada benim bir tane siyam kedim var. Yine miyavlamaya başladı arkadaşlar. Bir gün onunla birlikte bir çekim yaparız inşallah. 3. Evet. Bakın bu şekilde. Buradan imlek belirleyicimi çıkarıyorum. Şimdi bir tane tek, bu sık iğneye bir tane sık iğne yapıyorum. Yanındakine iki tane sık iğne. 1, 2. Bir tane sık iğne yapıyorum. Yanındakine iki tane sık iğne. Bu şekilde sıranın sonuna kadar geliyorum arkadaşlar. Evet, bu sıramızın da sonuna geldik. Bir tek bir çiftle. Şimdi iki tek bir çift yapacağız arkadaşlar. 1, 2. 2 tane tek, bir tane çift. 2, 1, 2 tane tek, bir tane çift şeklinde sıra sonuna kadar geliyorum arkadaşlar. 2 tek bir çift sıramızı da bitirdik. Şimdi bu sırada hiç artırma yapmadan bir sıra her sık iğneye bir sık iğne yaparak bu sırayı o şekilde tamamlıyoruz. Bu sıramızda arkadaşlar hiç artırma yapmadan her sık iğneye bir sık iğne olacak şekilde bitirdik. Şimdi sıra eksiltmelerimize geldi. En son iki tek bir çift örmüştük. Şimdi aynı şekilde 1, 2 tek örüyoruz. Bir tane eksiltme yapıyoruz. Çünkü yuvarlak olacağı için küçültmemiz gerekiyor. Eksiltmeyi nasıl yaptığımı göstereyim. Şimdi yandaki sık iğnenin önünden alıyorum bu şekilde. Tığı çıkarmadan bir yanındaki sık iğneden de alıyorum. Hep ikisini aynı anda çekip böyle yapıyorum arkadaşlar. Sonra 1, 2 tane sık iğne örüyorum. Kesme işlemi yapıyorum. Hemen yanındakinin ön lobundan alıyorum. Bir yanındakinden de hemen alıyorum. İkisini aynı anda çekiyorum. Sıra sonuna kadar bu şekilde örüyorum arkadaşlar. Sıramın sonuna geldim. 2 ör, 1 eksiltme yapmıştım. Şimdi bu sıramda da bir örüp bir eksiltme yapacağım. Bir örüyorum. Hemen yanındakini bir kesiyorum. Bir tane örüyorum. Yanındakini eksiltiyorum arkadaşlar. Bir tane bunu alıyorum. Tığımı çıkarmadan yandaki sık iğneden alıyorum. Bu şekilde hepsini bir çekip kesiyorum. Bir tane örüyorum. Hemen yandaki sık iğneden ön tarafından, onun yanındakinden ön tarafından alıp bu şekilde kesiyorum. Bu sıramı tamamladıktan sonra içine elyaf dolduracağım ben arkadaşlar. Çünkü daha küçülürse elyaf doldurmam biraz zorlaşabilir. O yüzden yavaştan yavaştan elyaflarımı doldurmak istiyorum ben. Evet. Bu sıranın sonuna geldiğimde bir tane ördük. Bir tane eksiltiyorum. Evet. Bir tane örüyorum. Bir tane eksiltiyorum. Bir tane örüyorum.
Bir tane. Artık bu ipimize gerek kalmadı. Bir tane de eksilttim arkadaşlar. Patimiz bu şekilde. Şimdi ben bunun içine şöyle biliyorsunuz boncuk elyaf kullanıyorum ben. Küçük olduğu için doldurması biraz zor oluyor. Ama sıkı sıkı doldurursanız daha güzel görünür patileri tavşanımızın. Evet. Küçük bir şey olduğu için tabii ki biraz zor oluyor ama sonuç bence güzel olacak. Evet. Tığımızın arkasıyla da biraz sıkıştıralım elyafımızı. Evet. Evet arkadaşlar. Elyafımızı doldurduk. Şimdi bu sırada hiç sık iğne örmeden bütün ilmekleri kesme işlemi yapıyorum. Hemen bir kestim. Hepsini yan yana bu şekilde hepsini keseceğiz arkadaşlar. Bütün sık iğneleri tek tek hepsini kestikten sonra arkadaşlar bakın bu böyle oluyor. Buraya bir sık iğne yapıyorum ve makasımla şurayı biraz uzunca keseyim ben. Çok da uzun değil ama evet.
Sonra şöyle bir iğneniz varsa, bakın büyük bir iğne, bunu buraya geçirip burayı büzmede birazcık bu ipimizi, bakın arkadaşlar, böyle. Evet, iğnem biraz büyük olduğu için evet, siz daha küçük bir iğneyle yaparsanız bence bu işi daha kolay yaparsınız. Buradan geçirip, evet, arkadan çıkarıyorum. Evet. Nasıl oldu arkadaşlar? Çok şirin oldu değil mi sizce de? Evet. Bunu da bu arkadan böyle sıkıştıracağım. Ve uyku arkadaşımızın patilerini bitirdik arkadaşlar. Astarımızı diktik. Patilerimizi bu şekilde yapıyoruz. Bir tek uyku arkadaşımızın kafası kaldı. Bir sonraki videomda da kafanın yapılışını paylaşacağım sizlerle. Kafamızı öreceğiz. Kulaklarımızı dikeceğiz. Daha sonra buraya kafamızı montajını yapacağız arkadaşlar. Bugünlük benim videom bu kadar. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkür ederim sizlere. Yapmak isteyen arkadaşlara kolay gelsin. İnşallah faydalı bir video olmuştur. Yardımcı olur inşallah siz de bu uyku arkadaşından örerken. Size faydası dokunur inşallah bu videomun sizlere. İyi akşamlar diliyorum. İyi günler, sağlıklı, sıhhatli günler diliyorum arkadaşlar sizlere. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın lütfen. Hoşça kalın.